Biz memnun katkısı var aslında.
Evet. Ee, şimdi son olarak da
Tamam. Bu arada emektarlardan Secahattin Usta, işte kendisi de burada, Secahattin Turan. Kendisi de burada. Hepsine buradan şükran ve teşekkürlerimi iletiyorum tekrar.
Bayrağı yiyeceğiz.
Hakan Hocam buyurun.
Mutfak çok önemli. Demin bu da çok önemli. Bu da vurgulanmalı. Bu titizliği gösteren de Atacan Bey'in eşi.
Secahattin Usta'nın rolü çok. Hayır, Secahattin Usta.
Atacan Bey'in eşi. İyi ki varlar. İyi ki güzel yemeklerle bu güzel sohbetleri devam ettirirler.
Sağ olun. Siz de hocam. Siz de hocam sağ olun.
Secahattin Usta'nın çok acayip. Gelirken gene konuştuk.
Vardır.
Çok teşekkür ederim. Ben aslında kitabın doğuş hikayesinden birazcık bahsetmek istiyorum. Gökhan'ın bahsettiği gibi doksan dokuz T E D mezunuyum ve dönem arkadaşıyız kendisiyle. Ee, Onur Hanım'la bir gün biz Nene Hatun restorana gittik. Ee, orada yemeğimizi yerken Gökhan da oradaydı. Ben ikisini tanıştırdım, Onur'la Gökhan'ı, ve kendisi böyle bir kitap projesinden bahsetti. Ee, Onur Hanım zaten gurme ve gastronomi yazarı olduğu için çok güzel bir tesadüf oldu o gün. Çok emek harcadıklarına şahit oldum ve ellerine sağlık diyorum. Ee, ben de e, sosyolog olarak küçük bir katkıda bulundum kitaba ilişkisel olarak. Aynı zamanda çok sağ olun. E, turizm geçmişim olduğu için dediğiniz gibi mutfağın, yani bu sektörün ne kadar... Zaten şimdi sohbet edeceğiz hep beraber. Tekrar teşekkürler.
Hep beraber. Hoş geldiniz tekrardan, afiyetler olsun.
Bir de fotoğraf alalım. <laughs> Oldu.
Ben alacağım.
Evet, Göksu Lokantaları bir Cumhuriyet lokantası. Ee, bu kitabı yazarken aslında Cumhuriyet tarihine de indik. bin dokuz yüz yirmi sekizde kurulan Karpiç Lokantası ile başlayan bir geleneğin son temsilcisi Göksu Lokantaları. O yüzden e, bir yıllık süren bu çalışmada bu geleneği anlatmak istedik. Ankara'nın belleğini anlattık, aktardık bir yandan. Müdavimlerle görüştük, çalışanlarla sohbetler ettik. Bir tarihi yazdık aslında.
O yüzden e, güzel bir çalışma ortaya çıktı diye düşünüyorum.
Çok etkileyici hikayeler var herhalde. Yani Ankara'nın siyaseti, sanatı hepsi buralarda toplanmışlar ve konuşmuşlar.
Evet, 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 evet.
Seni çok etkileyen hikayeler var sanıyorum.
Tabii var. Ee, burada sanatçılar, edebiyatçılar özellikle, siyasetçiler, basın. Hani o kadar çok isim gelmiş geçmiş ki bestekarlar, şairler, ressamlar, e, yani bu duvarların dili olsa dedikleri bir durum var gerçekten. O yüzden e, bu tarihi bir şekilde dile getiriyor olmuş olmak benim çok hoşuma gitti. Müthiş bir yolculuktu. Zaten sayfalarda göreceksiniz bunu.
Şöyle, Göksu kırk seneye aşkın bir geç- geçmişi var. Daha evveliyatı da var. Zaten kitapta onlar anlatılıyor. Biz burada sembolleşmiş, Ankara için sembolleşmiş bir, yani hafıza oluşturan bir mekanın nasıl vefa borcumuzu e, giderebiliriz bunun peşindeyiz biraz da. Çünkü burada insanlar sadece yemek yemedi, sadece buraya, bu masalara dertlerini, anılarını, çocukluk yaşantılarını bıraktı. Biz de biraz bunların hafızası kalıcı kalsın diye sağ olsun Şefika Onur Hanım e, bir bunu kaleme aldı ve biz de bunu şu anda yaşatıyoruz ve mutluyuz bu durumdan çok.
Buraya gelenler bu anılarını, yaşadıklarını sizlerle herhalde sık sık da paylaşıyorlar.
Kesinlikle tabii ki. Yani benim çocukluğum da bu bu koridorlarda geçti ve hala da aşığım bu koridorlara. Ee, tabii ki senelerce tadilat da yapmamız gerekiyordu ama her zaman orijinaline, özüne sadık kalarak tadilatı yaptık. Çünkü şu masalar bile e, bir hafızayı canlandırıyor. Bu masalarda tekrardan gelip yemek yiyen, tekrardan çocukluğunu o, de, o devre iniyor ve bu çok kıymetli bir şey.
Cumhuriyet'in de bir hafızası aslında.
Kendimizi de zaten Cumhuriyet Lokantası olarak tanımlıyoruz ve e, Cumhuriyet ilkelerine sadık olarak her yaşamımızın her alanında böyle devam etmeye çalışıyoruz. Kitapta da bunun altı çokça çizilmiştir. Bunları anlatmak istedim ben de.